Symbol 2011 model araç için vites körüğü ve vites topuzunu çıkartmak. Öncelikle çakmaklığın hemen yanında bulunan küllük veya diğer eşyalar için kullanılan kutunun çıkartılması gerekiyor. Çok rahat çıkıyor. Çıktıktan sonra buradan bakın şu anda elimizi görebiliyorsunuz. Yine körüğün şunu ittirdiğiniz zaman körük rahatlıkla kendi çıkıyor. Körük çıktıktan sonra yukarı bu körüğü sıyırıyoruz. Sıyırdıktan sonra burada bir boğum var. Şurada şu boğum. Yani direksiyon körüğünün, yani topuzun şu şekilde bir kertik var. Oraya klipsle bağlamış oluyorlar genellikle. Bu klipsi kesiyorsunuz körüğü kesmeden. Klipsi kestikten sonra topuzu yukarı doğru çıkartacaksınız. Topuzu çıkarttıktan sonra yeni topuzu gördüğünüz gibi şu 3 tane kertiği tek getirip yerine takacaksınız. Daha sonrası için yaptığınız işlemleri tersten yerine takacaksınız. İyi günler dilerim.